Evden para kazanmak isteyenler için güzel bir iş fikrimiz var. Evde hediye sepeti yaparak siz de para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Peki bu sepetler kime yapılıyor? Kimden para alınıyor? Nasıl yapılıyor? Özellikle Covid on dokuz pandemi süresince birçok kişi evine kapanmıştı. Ek iş arayışına girmişti. Bir nebze olsun mutfak masrafını çıkartmak için en azından ev kadınları, üniversite öğrencileri, emekliler evden nasıl para kazanırım diye düşünmüştü arkadaşlar. Kanalımızda da birçok yorum geliyor. Sizlerle hediye sepeti işinden nasıl para kazanılacağını paylaşmak istiyoruz. Yaratıcılığı yüksek olan ve hayal gücüne güvenen kişiler bu işten kolaylıkla para kazanabilirler. İlk önce gerekli malzemelere değinelim. Evinizde çalışmak istiyorsanız talebi oldukça yüksek olan hediye sepeti yapmaya başlayabilirsiniz. Bunun için gerekli olan malzemeler kabaca bir sepet, renkli kurdeleler, sepetleri kaplayabilmek için şeffaf jelatinler, makas, maket bıçağı, paket bandı, renkli boncuklar, renkli tüller, bu gibi malzemelerle siz de hayal gücünüzü konuşturup bir sepet oluşturabilirsiniz. Peki bunu nasıl satacaksınız? Kimler alacak? Siparişinizi nereden alacaksınız? Yaptığınız sepetleri bu tür ürünleri satan firmalar üzerinden satışa çıkarıp kazanç sağlayabilirsiniz. İnternet bu iş için bulunmaz bir fırsat arkadaşlar. Özellikle sosyal medya hesabınızda bunun tanıtımını yaparak ihtiyaç duyan kişilerin görmesini sağlayabilirsiniz. Sosyal medyada bunun için reklam bile verebilirsiniz. Peki bu işten ne kadar para kazanacaksınız? Yaptığınız süslü sepetler için satış fiyatı belirlemek size kalmış. Fakat piyasada satılan bu tür ürünlerin fiyat listesine göz gezdirip ona göre ortalama bir fiyat belirleyebilirsiniz. Ortalama olarak yaptığınız sepete göre yüz T L iki yüz T L arasında bir fiyat belirleyebilirsiniz. Bu fiyata göre aldığınız sipariş miktarına göre aylık bin lira ile beş bin T L arasında, hatta siparişlerinize göre on bin T L arasında para kazanmanız işten bile değil arkadaşlar. Sosyal medya çok gelişti. Sosyal medyada yüz binlerce kişi var. Özellikle hobi işiyle uğraşan kişilere bu ürünlerinizi tanıtabilirsiniz. Bizce bu işte para var arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.